Pişt, pişt. Buradayım, gel.
Serdar, dar vakitte neden çağırdın ki beni? Babam gelecek birazdan. Derya'yı terminale götürmesi lazım.
Biliyorum. Sadık amca beni de alacak. Birlikte gideceğiz.
Ha, nereden alacak seni?
E, kapının önünde buluşuruz dedik. Ben beş dakika erken geleyim dedim tabii. Seni göreyim, bir vedalaşalım istedim.
Tam da şu günlerde. Ben yine yapayalnız kalacağım. Hep ayrılık. Hep kavga. Hep bir veda.
Çalı kuşu. Üzülmek yok. Beş dakikamızı böyle tatsız geçirmeyelim.
Dakikaların bir önemi var mı ki?
Var tabii ki. Seninle geçirdiğim her anımın, her saniyemin önemi var.
Türkan ablam ve Somer enişte için de öyleydi. Bak şimdi hallerine.
Onlarla ne alakası var şimdi?
Ben nereden bileceğim senin de Somer enişte gibi yapmayacağını?
Çünkü beni tanıyorsun. Çocukluğumuzdan beri.
Tanımanın bir önemi yok ki. Bak, biz artık farklı şehirlerde yaşıyoruz. Aynı şehirde, aynı evde. Aynı yatakta yattığın adamın bile ne yapacağını bilemiyorsun.
Durduk yere kalbimi kırıyorsun Dönüş. Hem kendini hem beni üzüyorsun.
Serdar, özür dilerim. Ama ben böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Tamam mı? Çünkü ben Türkan ablam gibi değilim. Gerekirse aşkımdan ölürüm. Ama yine gururumdan vazgeçmem.
Olmayacak öyle bir şey. Hiç merak etme.
Annem çıktı. Anneciğim.
Ne arıyorsun sen dışarıda?
Çöpe atmıştım da.
Çağır Derya'yı insin aşağı hadi.
Babacığım.
Kızım, güzel kızım. İyi misin? İyi hadi git kardeşini çağır. Hadi.
İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar Sadık amca.
Hah, hoş geldin oğlum, gel. Gel bagajı yerleştirelim. Senin valizini de alalım. Kızım geldin mi?
Babacığım.
Gel kızım. Oğlum. Oh, yavaş ol, yavaş ol.
Mesut. Ben gelirim haftaya.
Hemen gelsin Derya.
Tamam.
Dediklerimi unutma. Derslerine iyi çalış. Hiçbir şey takma kafana. Burayı düşünme sakın, tamam?
Anneciğim, sen de üzme kendini. Barışın babamla ne olursun. Hadi hadi. Barıştır bunları, tamam mı, ben yokken? Beni de haberdar et. Ara beni sık sık, ben sana taktik veririm.
Tamam. Serdar. İyi yolculuklar.
Görüşürüz.
Hadi kızım sen arkaya geç.
Tamam baba.
Gel Serdar.
Hadi. Hadi gel.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.